Hastanın adı ne? Serkan.
Serkan Bayram.
Ben bu dünyada herkesin bir amacı olduğunu düşünürüm. Mesela annem. Benim doktor olmamı isterdi. Bense insanlara yardım etmek, onların hayatlarına dokunabilmek istedim.
Hakimlik mülakatında toplum içerisinde yadırganacak engeli olması maddesi yüzünden elendim.
Mustafa koş, çadır yanıyor Mustafa!
Biliyor musun abi? Yaşasa bile sakat kalacakmış.
Görüş ve önerilerini bizimle paylaşması için Sayın Avukat Serkan Bayram'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Bir çocuk eller olmadan ne yapar abi?
Neden bizim gibi engelli bir vatandaş vali olmasın? Neden bir büyükelçi olmasın?
Bir insan eller olmadan nasıl yaşar abi?
Ben Serkan Bayram.
Niye geldin?
Belki sana yardım edebilirim.
Kopmuş bir omuriliği onarabilir misin?
Benim bir hayalim var değerli hocalarım. Kimsenin fiziksel engellerinden dolayı mağdur olmadığı bir dünya hayal ediyorum.